Ya, ya bu telefon sesi ne ya böyle? Aa, günaydın. Kim arıyor beni bu ya? Of, Mahmut arıyor. Açıp şu telefonu. Alo efendim Mahmut.
Anne lan neredesin lan, kapıyı aç.
Ya ne kapısı oğlum? Yeni uyandım. Saat sekiz ya.
Anne kapıyı aç, vallahi kapıyı kırarım.
Ya tamam bekle Mahmut. Açıyorum kapıyı, bekle. Kırma kapıyı.
Anne hızlı ol, vallahi kapıyı kırarım.
Tamam tamam geldim, kapat. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Vallahi bugün günlerden güzel bir gündü. Mahmut uykumdan uyandırdı beni ya. Neyse gidelim bakalım. Ah oğluş.
Efendim baba.
Oğlum Mahmut abin gelmiş, kapıyı açsana.
Açtım baba, gelmiyor.
Ya nasıl gelmiyor oğlum? Gel bakalım benimle beraber. Allah Allah. Nasıl gelmeyebilir oğlum yani? Mahmut abin aradı demin beni kapıyı aç diye. Ah Mahmut burada lan. Lan Mahmut.
Anne niye gelmiyoruz lan?
Oğlum sen bana demedin mi kapıyı aç diye?
Anne ben sana bilerek dedim dışarıya çık diye.
Allah'ım yarabbim. Oğlum beni niye uyandırıyorsun o zaman?
Anne vallahi niye uyandırmayayım? Bir şey diyeceğim sana.
Ne diyeceğim?
Anne vallahi ben bir hamburgerci dükkanı açmayı düşünüyorum. Ortak olur musun?
Hamburgerci dükkanı mı?
Anne la ben bütün parasını vereceğim. Yarı yarıya bir...
Tamam Mahmut, nasıl istersen ama bak bütün parası senden.
Anne tamam la, bütün parasını ben vereceğim.
Vallahi olur. Ne diyor oğlum?
Olur baba valla, ben de yerleri süpürürüm, siparişleri dağıtırım.
Tamam oğlum. O zaman Mahmut ee, nereye yapacağız?
Ana önüne yapak işte.
Tamam olur. Buraya mı yapıyoruz?
He la ben sana şimdi game mode vereceğim. Şeyi vereceğim, yaratıcı mod.
Tamam ver bakalım, ben dükkanı yapayım.
Anne al bakalım, veriyorum.
Vay be Mahmut. Nasıl geçirdin oğlum beni yaratıcı moda?
Anne o da bende kalsın la. Bir sır diyelim.
İyi var iyi iyi. Sırrı öğrenmiş olduk. Neyse arkadaşlar. Şimdi nasıl bir dükkan yapsam? Hmm. Aslında arkadaşlar gri sarı bir dükkan yapabiliriz. O yüzden dış tarafını gri de yapacağım. Diğer tarafını da arkadaşlar sarıda yapacağım. Hemen şöyle bloklarımızı alalım. Tamamdır arkadaşlar, bloklarımızı aldım. Şimdi hızlıca şöyle temelini oluşturmaya başlayayım yavaş yavaş. Daha sonra arkadaşlar daha içini falan yapacağız. O yüzden fazla zamanımız yok. Oğlum sen de şurada dur bakalım. Ee, Mahmut abinle beraber beni izle.
Tamam baba.
Hadi oğlum. Şöyle arkadaşlar ee, şöyle hop bu tarafı hallettik. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar böyle yaptığım bu üç videonun devamını istiyorsanız da siz de videomu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım. Şu anda arkadaşlar abişlere fakir bebek gelemiyor. Çünkü işleri varmış. Ee, o yüzden arkadaşlar ben de tek başıma video çekiyorum. Ee, şöyle hop bu sarı, sarı blokları da katalım. Bu şekilde.
Düzgün yap baba, güzel olsun. Daha sonra güzel güzel satışlar yapalım.
Doğru diyorsun oğlum ama daha var yani. İyi, dükkanı yaparız, yarın da satışlarını yaparız.
Doğru babacığım. İlk önce dükkan, daha sonra satış.
Aynen öyle oğlum. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle üst temelini ayarlayalım. Tamam, üst temelini ayarladım. Şimdi şöyle ee, şuraya arkadaşlar şu şekilde büyüteceğim. Hop, burayı böyle yapacağım. Tamam, burayı da böyle yaptım. Hmm, tamam, güzel. Şöyle arkadaşlar yan tarafını da yapalım. Şöyle bu tarafı da hallettim. Ee, daha sonra başka ne yapacaktık?
Aynen la şey yanlarını yapmayı unuttun.
Ee, yanlarını mı yapmayı unuttum? Dur, halledeceğim her tarafını ya. İlk önce bir temelini oluşturayım bence Mahmut. Öyle olmaz yani. Şöyle arkadaşlar bir temelini harbiden oluşturalım da kafamız rahatlasın ya. İki saattir temeliyle uğraşıyorum. Şöyle diğer tarafını da arkadaşlar yapalım da şekli bozulmasın. Tamam, bu şekilde ayarladım. Hop, bu tarafı da yaptık. Güzel. Vallahi on numara beş yıldız oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle diğer tarafında şu grilerle tamamlayacağım. Şöyle. Hop, burayı da tamamla. Aynı şekil. Hatta oraya cam yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sadece şu yan taraflarını yapacağım. Diğer taraflarını da cam yapacağım. Şöyle şuraya camla yapalım. Hatta hangi camı kullanalım? Normal cam kullanmak istemiyorum. Hmm, şöyle bir bakayım arkadaşlar. Ee, siyah cam mı, turuncu cam mı, mavi cam mı, sarı cam mı? Arkadaşlar dükkanımızı sarı yapıyorsak sarı cam kullanalım. Belki arkadaşlar güzel olabilir. Şu şekilde yaptım. Tamam, bunu da hallettik. Şurayı kıralım. Burası kapımız olacak. Ee, hatta kapıyı oraya yapmayacağım. Bir dakika. Şöyle. Şuraya yapacağım. Ee, şurayı da şöyle kapatacağım. Tamam. Şuradan da arkadaşlar kapı girişimiz olsun. Harbiden arkadaşlar güzel oluyor gibi duruyor ama simetrisi biraz kötü oldu. O yüzden iki kapıdan devam etmek zorundayım. Ee, bu şekilde oldu. Şöyle şu taraftan bir de cam açacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Hop, bu tarafa da cam açtım. Ee, şurayı kapatalım. Şu şekilde kapatayım. Tamam, aynı şekilde burayı da kapatalım. Vay be, harbi güzel olmaya başladı yalnız. Vallahi arkadaşlar beğendim. Şöyle bir daha bakayım. Üf, vallahi güzel arkadaşlar. Güzel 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 güzel. Şöyle şurayı da kapattım mı tamamdır. Kapıyı daha sonra katacağım arkadaşlar. Yan taraflarını şu şekilde hemen kapatacağım. Yan taraflardan şey açmayı düşünmüyorum. Ee, cam açmayı düşünmüyorum. Çünkü arkadaşlar ee, cam katarsak yan taraflara etrafı her tarafı görebilir ve arkadaşlar hırsız girebilir. Ön taraftan cam yeterli olur diye düşünüyorum.
Ee, arka taraftan açabilirim ama arka taraftan arkadaşlar çok fazla bir şey olmaz. Şöyle hop burayı hallettim. Hemen şöyle şurayı da halledelim. Hop.
Baba güzel oldu.
Tabii güzel olacak oğlum. Kim yaptı? Baban yaptı. He, şöyle.
Kone valla dükkan güzel oluyor. Oturma yerlerini nereye yapacak?
Yani Mahmut işini yapacağız da çok fazla oturma yeri olmayacak bizim de yani. Hamburgerci dediğim çok fazla olmaz ama büyük yerlerde arkadaşlar çok fazla oturma yeri var. Bizimki küçük olacağından yani o kadar da fazla olmasına gerek yok masanın. Şöyle arkadaşlar tamam burayı da hallettim. Hemen şöyle camlarımızı katalım. Hop buraya camlarımı, buraya da camlarımı kattım. Şuraya da katayım. Tamam aynı şekilde buraya da. Süper. Şimdi arkadaşlar daha şeyler ekleyeceğim. Biraz burası fazla mı oldu? bir, iki, üç, dört. Aynı şekilde diğer tarafa da bakalım. Tamam dört. Galiba arkadaşlar küçük bir hata mı yaptım? Yok. Yok yok arkadaşlar, daha merdiven falan eklemediğimizden dolayı biraz gıcık duruyor. Onu da daha düzelteceğim. Hemen şöyle kapımızı katalım arkadaşlar. En sevdiğim kapılardan bir tanesi bu arkadaşlar. Bunu da kattım şu şekilde. Şimdi hemen merdivenlerimizi katalım. Ee, neredeydi o bloklarımız? Ee, aynı şekilde burada. Hemen bunları da arkadaşlar şu şekilde halledeceğim. Hemen. Ee, buraya böyle yaptım. Hemen şu tarafı da yapalım. Tamam burayı da hallettik. Şurayı da böyle şöyle yaptık. Of be. Vallahi billahi güzel oldu ha. Tamam dur şimdi. Hmm, şurayı bir daha yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Hop burayı da. Şurayı da şöyle yapalım. Bir dakika bakayım bir şekline. Yok be. Kötü durmuyor arkadaşlar. Biraz farklı oldu ama olsun. Önemli değil arkadaşlar o kadar da. Şöyle şu merdivenleri kattığımız anda zaten güzel duracağından eminim. Şöyle kattım arkadaşlar. Tamam. Bu arada arkadaşlar hepinizi şu anda yorumlara bekliyorum. En sevdiğiniz takım hangisi ya da hangi takımı tutuyorsunuz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben Galatasaraylıyım ve arkadaşlar Galatasaraylı olmaktan da çok güzel memnunum. Ve arkadaşlar her zaman şampiyon oluyoruz ya. Bugün de arkadaşlar şampiyon olduk zaten. Vallahi Galatasaray'ımız arkadaşlar her zaman iyidir. Fenerbahçeli olanlar da yazabilir bu arada. Çünkü arkadaşlar herkesin kendine özel takımları var. Şöyle hop böyle. Bu arada P U B G Mobile videosu istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Minecraft'ta P U B G Mobile oynuyoruz serimizin devamı gelsin mi? Ona göre yarın da belki arkadaşlar P U B G Mobile oynuyoruz serimizin devamı gelebilir. Ona göre devamında arkadaşlar beraber çekebiliriz abişlerle beraber. Şöyle şu üstünü de halledeyim. Dükkan yalnız harbiden arkadaşlar dediğim gibi oldu. Güzel olmaya başladı. Şöyle dükkanı halledelim. Dükkanı da şimdi dolduracağım. Yarın da arkadaşlar satışlara artık başlarız diye düşünüyorum. Hop bunları hallettim. Daha logomuz falan gelmedi Çünkü. Hmm, bir dakika şurayı kırayım. Hop burayı da kırdım. Şurayı da kırdım. Tamam. Her tarafı hallettik arkadaşlar. Şöyle. Şurayı da halledelim. Of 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 of. Vallahi fıstık gibi dükkan oldu lan, bu ne böyle?
Ona güzel yaptın ha.
He baba valla.
Tabii lan güzel yapacağım tabii lan. Kim yapıyor oğlum bu dükkanı? Ev gibi oldu ama arkadaşlar gerçekten de bayağı güzel oldu. Ben beğendim. Sizce arkadaşlar güzel oldu mu yani bizim dükkanımız? Yoksa kötü mü oldu? Bir yazın arkadaşlar yorumlara. Şöyle hop bunu da hallettim. Tamam, burayı da hallettik. Süper süper süper. on numara on numara on numara. Tamam arkadaşlar, her tarafı hallettiğimize göre şimdi içini doldurmaya başlayabiliriz. Aynen öyle. Valla bungalov evlerine benzedi arkadaşlar. Onların evlerini bilirsiniz. Üçgen evler var ya, böyle bungalov deniyor. O evlere benzedi. Gerçekten arkadaşlar ama güzel oldu. Buraya arkadaşlar bir de logo ekledik mi tam güzel olacak. Ee, şöyle. Evet arkadaşlar hemen şöyle diğer tarafa cam eklemeyi unutmuşuz. Lan Mahmut çık lan evimden.
Yo benim bura.
Senin mi? Oğlum bak seni dövmeden hemen bu evimden çık git buradan, döverim bak seni.
Tamam ya gidiyorum.
Allah Allah. Dükkanıma giriyor benim diyor ya. Manyağa bak hele. Neyse. Şöyle arkadaşlar biz hemen camlarımızı katalım tekrardan. Tamam, bu tarafa da ekledim. Şu tarafa da ekleyelim. Of be, çok iyi oldu. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle baltamı alacağım. Baltamı da aldım. Daha sonra alt kısmını odundan yapacağım şu şekilde. Odundan da yaptık arkadaşlar. Süper. Tamam. Ee, şimdi ne yapacağız? Bir dakika. Ee, hemen masaları falan katalım. Şöyle masaları alalım arkadaşlar. Masalarımız şu tarafta olması lazım. Hemen şuradan alalım masalarımızı. Koltukları bir e, şey alalım. Bundan alalım. Beyaz masa katacağım. Beyaz masalar arkadaşlar çok güzel duruyor çünkü. Şöyle hop bunu buraya kattım. Bunları da buraya kattım. Hatta karşılıklı olsun ki arkadaşlar. Sorun da olmasın. Şöyle hop bunu da attım. Böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Tamam. Şöyle arkadaşlar bir de kendi yerimizi yapalım. Kendi yerimizi de masalarımızı şuradan alacağım. Buradaki masalar arkadaşlar bayağı şekil duruyor çünkü. Şu masadan normalleşiyorum. Hop bunu da böyle katayım. Buradan da siparişlerimizi arkadaşlar ellerimizle alabileceğimizi düşünüyorum. Hemen şuraya da kapı yeri yapacağım. Arka tarafa girebilmemiz için. Ee, odun alayım. Hop şöyle. Tamam. Buradan da bizim girişlerimiz olsun. Hop. Şurayı da kapatayım arkadaşlar. Şu şekilde. Tamam. on numara dükkan arkadaşlar. Vallahi dükkanımızı çok beğendim. Hamburgerlerimiz zaten arkadaşlar soğuk çıkacağından dolayı sadece ısıtacağız. Onu da arkadaşlar bir türlü hallederiz.
Diye düşünüyorum. Ee, şuraya da şöyle. Hatta kendime yüz tanıma sistemi yapacağım arkadaşlar. Benden başka kimse buraya giremesin. Şu şekilde. Hop, burayı da hallettim. Ee, şurayı şöyle kapatayım ki buradan arkadaşlar şu şekilde giremesinler. Tamam. Vallahi şuralarda logolar geldi arkadaşlar zaten. on numara oldu. Hmm, şuraya da e, koltuk ekleyelim bir tane daha. Şöyle. Bir tane daha sığar mı? Aha vallahi sığdı. Vallahi on numara da oldu arkadaşlar. Şuraya bir tane daha ekleyeyim. Şöyle. Hop. Tamam. Vallahi arkadaşlar sizce nasıl oldu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen gidelim şuraya ocaklarımızı falan ekleyelim. Hatta dolabımı ekleyeceğim. Dolap, dolap nerede? Dolap, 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 dolap. Şu, e, dolabın İngilizcesi de fridge'ydi zaten. Ama yazmaya gerek yok şu an. Ben arayacağım arkadaşlar. Şurada bir yerde olması lazım. Nerede lan? Ana, dolabı bulamıyorum. Dolap. Aha burada. Tamam, buldum. Buraya arkadaşlar hemen iki tane dolap ekleyelim. Aynı şekilde buraya da ekleyelim. Tamam, on numara oldu arkadaşlar. Arkaya da iki tane ocak ekleyeceğim. Ocaklarımız nerede? Şöyle bir dakika ocakları bulayım. Heh, ocakları da buldum. Aynı şekilde şuraya, buraya, hop, hop. İki tane ocağımızı ekledim. Bir dakika, şunu da ekleyelim arkadaşlar. Şöyle. Hop, aynı şekilde buraya da ekleyelim. Tamam. Sizce arkadaşlar güzel oldu mu? Yoksa kötü mü oldu? Şimdi dış taraftan da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Tamam, şurayı da yaptık. Güzel. Tamam, artık buradan çıkabiliriz arkadaşlar. Her tarafımız hazır. İçi de hazır. Her şeyimiz hazır arkadaşlar. Sadece hamburgerleri getirmek kaldı. Onlara da donmuş getireceğiz zaten. O yüzden de arkadaşlar kâr edeceğiz. Şöyle şu tarafı da yapayım. Hop, güzel. Tamam. Sizce arkadaşlar hamburger dükkanımız nasıl oldu? Bence iyi oldu arkadaşlar. Ee, yarınki videoda da hamburger satışlarımıza başlarız. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.